Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere İş Bankası maxipuan nasıl kullanılır, POS cihazı üzerinden maxipuan seçeneği nasıl bulunur, nasıl puanı kullanabiliriz, bunun hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, kartınızı üye iş yerinde, İş Bankası POS'u bulunan iş yerine verdiğinizde çalışan arkadaşın POS cihazından F tuşuna basıp maxipuan kullanma seçeneğine gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve kartı taktıktan sonra maxipuan kullan seçeneğine giriş yaparak ne kadar maxipuan kullanacaksanız onun tutarını giriş yapıyor. Ve giriş yaptıktan sonra kullanılacak maxipuan tutarının POS cihazına girilmesinin ardından işlem onayı için şifrenizi girmeniz gerekiyor. Şifrenizi girdikten sonra maxipuan kullanma işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Eğer İş Bankası POS cihazı üye iş yerinde bulunmuyorsa maxipuan kullanma işleminizi gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken, alışverişten önce iş yerinde maxipuan İş Bankası POS cihazı var mı diye sormanız önerilir. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım bu video sizlere katkı sağlamıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.